See you.
Ya bizdeki şans bu kadar olur zaten amına koyayım. Bir el bir şey deneyelim dedik. Anında peş getirdi orospu çocukları ya.
<laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Herkes el oyuna update geldi ya.
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
Ben şunu alayım kanka.
You've got gas closing in fast. Double time it to the safe zone.
Ben de şuna mı ineyim?
Yakındaki evlere in. Gelen var lan.
Geliyorum senle.
Right, take them down.
Ananı sikeyim, arkandakinin bir canı var.
Positive ID on the bounty targets.
Tamam.
Hunt them down.
Ya gelip yumrukluyor ya.
Ya tamam sıkıntı bir şey yok.
All bounty targets are KIA.
Sıkıntı yok.
Well done. Earn redeployment or die trying.
Sen hayattasın değil mi? Ne?
O piçler hem de.
Kerem adamı 4 kere falan vurdum amına koyayım ya.
War is for the warriors. Your RTB. Your squad is getting you out of there.
Bounty öldü değil mi?
Stand by.
This is Nova. I'm back in the AO.
Şey... Onu sen mi almıştın?
Evet. Nereden çıkacak oğlum 4 kere?
Benim para...
Heartbeat sensor here.
Burada C9 Thermite var, Cypher var.
Marking lethals.
Yanına plate bıraktım.
Marksman rifle here.
ASV bıraktım.
SMG marked.
Amına koyayım hepsi 30 mermi sahip alacağım o zaman. Bir de sniper'ım var. Mermi olursa iyi olur.
Sniper mermim var. Bıraktım.
Large caliber round here.
Thank you.
Şu önümüzdeki
Ha, şey yapıyorlar demek.
pasta. Birileri var.
Evet şey recon
Moving.
Buna girdi.
yaptılar zaten.
Adam orada.
Ananı sikeyim lan, oynadı lan. Lan tam sıkarken oynadı lan.
Plate'im eksik. Giriyorum şuraya.
Allah kahretsin Kerem. Bugün böyle ya. İki taneymiş adamlar.
Let's get you out of this shite. Thank you.
Tarafta. Mark oldum. Neyle markladı lan? Ha, şey kaldırmış.
Changing mag.
Eve geçtim.
Plate alalım.
Changing mags. Down.
Cluster'ım var.
Oh.
Tamam.
Copy that.
Birkaç plate al istiyorsun.
Tamam.
Burada. Bir tanesi de.
Moving here.
Arkasında. 2, 3.
Soluna bakıyorum. Kırdım. Evin üstünde kırdım.
Marked one.
Oo.
Çocuğu. Siktirin gidin lan şimdi.
Geri zekalar bassa daha zor çıkartacak.
Tamam, siktirin çocukları. Bu da böyle kanka.
Sniper rifle here.
Oo, para. Armor box.
Ay çok güzel. O çok güzel oldu işte. Ben tamam.
Soğuk armor.
Tamam. Ben tamam. Ben tamam. Armor box at istersen.
Attım.
Şuraya alalım.
Moving.
Bulur muyuz ya şu evlerden para?
Gidip şuradan para buluruz ya.
Moving here.
Aha. Ya hayranım ya. Şu mouse'daki sniper adam var.
Moving.
Bir geri çıktım. Bir saniye, burası çok.
Eminsin.
Evet gördüm oğlum.
Bir kişi.
Üst katın camına bakıyorum.
En alt katta yatıyor. Üst kata çıktı. Tam bir korkak.
Bakıyorum bu taraftaki cama. O da şey açtı. Recon drone açtı.
Vay kan tutulmuyor ya.
Blimey. Close one. Reloaded.
Aa, çok da güzel atmıştım. Nasıl yemedim o çatıda onu? Diyor.
Changing mag.
Dikkat et.
Dikkat et alt katta.
Amına kodumun çocuğu. Siktir git.
Şu orada basalım da biri düşsün diye bekliyor.
Hmm.
Yani şey kurmuş. Bak nasıl orada breakdance yapıyor.
<laughs>
Bravo'yu alayım da.
Ha, bu para eksiltti ya. Başka bir şey değil yani. Bizim alacağımız para eksiltti. Mavi kutu var mıydı benim için?
Buraya biri geliyor. Bay yaptı adam kaldırdı. Şu eve gidiyor. Ona sıkıyorlar. Bak üstte loadout'ta ekip olabilir ha.
Tamam, göstermemeye çalışıyorum.
Enemy dropping into the AO.
Arkama adam indi. Ona da yukarıdan sıktılar. Kırdım bir.
Moving here.
Buster'ım var. Sol değil mi?
Adamın açısı var amına koyayım ben yapıyorum.
Az önce
Tamam şu kayaya yat.
ne taraf?
Moving.
Kaya kaya kaya.
Nasıl yemez? Ha.
Changing mag.
Bravo ya. Hemen alayım mı?
Aa, loadout da düştü. Bunlar loadout aldı ya.
Abi bu nasıl aptal bir hata ya.
Loadout drop headed your way.
Self aldım.
Custom weapon here.
You've got a loadout drop inbound. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Herif loadout'ta.
Dur. Göremiyorum. Sen de al bir sniper. Sniper bakıyor. Dikkat et.
They're gunning for me.
Göstermiyorum.
Aldım.
Helal.
Up for cover.
Loadout'taki down.
Changing mags.
Piç öyle bir yere koydu ki.
Hmm.
Under fire!
Uuu! Bu maç vurduk bunları.
Ay canlarım benim ya.
Hangileriydi acaba bunlar ya?
Adamlar ölmeyle
Yanımıza gelenler olabilir mi acaba bir önce?
olabilir bilmiyorum. Ölüm efekti geçmeden disconnect oldu herifler ya.
Changing mag.
Maske var.
Maske var.
HDR 8 eklenti alayım abi ben.
Bak XM4. Millet başladı XM4'e. Gerideyiz.
Ay yukarı çıkıp bir self alsam mı ya? Yukarıda olsak.
Gel.
Bak buraya da adam durmuş ama.
Cancel last.
You've got gas moving in.
Bay.
Evet.
Burada. O gidiyor bay yapan. Muhtemelen odur. Duyuyorum.
Motoru diyorsun değil mi?
Abi araçla gitti ama.
Biz o heliye geçebilir miyiz? Ha? Ver bir para. Precision alayım. Heliye geçelim.
Geriye geçeriz.
Precision airstrike ready for tasking.
Geçelim mi?
Yani heliyle şöyle ortalara şuralara falan gideriz diye düşündüm.
Moving here.
Ne diyorsun?
Şuna gidelim.
Area. Moving.
Tamam işte.
Disregard.
Evet.
Hop arkanda sniper.
Gel gel gel, devam et devam et devam et devam et. Boş ver. Önümüzdeki heli mi kalktı?
Eli mi aldı biri? Sniper solunda senin.
Evet.
Bir tane daha var aynı civarda.
Switching mag.
Tren geliyor dikkat et. Bu treni geri çekebiliyor muyuz?
Yok. Kontrol paneli görmedim ben bunda. Ya gitti heliyi aldı ha.
Ha bu trende recon yapabiliyoruz yazıyordu o patch'te.
Reloading.
Tamam sollu sollu oynayacağız yine. Oy, hadi bakalım. O vurduğumun arkadaşı olduğuna eminsin.
Ya iki kişi sniper atıyor gibi geldi. Birazcık daha uzak tarafından bir tanesi. Yanılma payım var.
Önünde solunda.
Önümde.
Enemy visual.
Ben de.
Abi şaka mı bu?
Loading.
Canı yoktu da basmıştır. 43 metre burada.
Moving here.
Biraz daha şöyle geçiyor. Evet.
Eline sağlık.
İkidir çalıyorsun, sinirlenmeye başladım.
<laughs> Armor aldım. Neyi çalıyorum lan? Öyle dehşet yerlerden uçuyorum. Killer alıyorum ya. Ayıp ediyorsun bak.
Demeçlerime bak.
Burada biraz sen önden gitmelisin buralarda. Yani daha erken duyup respond. Easter egg bulmaya çalışıyor millet alan dışına falan çıkarak.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Benim gibi abi ya. Bizim şurada biten bir maç vardı ya.
Moving.
Burası yani bu oyun. Belki biraz daha ön olabilir.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Vallahi var ya tam bir canavar gibi geziyorsun ha.
Benden hiçbir sikim alamayın zaten bu parayla.
<laughs> Bu araba spawn olamaz. Arabada adam var gibi. Ya da gözümün önünden bir şey geçti. Oradaki ağaç böyle bir enleşiyor, kalınlaşıyor, inceliyor, bir şeyler oluyor. Ah siktir aman koyayım.
Delirmişsin sen.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Kerem biraz şöyle falan bir şey yapmak
Neredeydi Bounty peki abi? Hep görürüm.
hiç denk gelmedim ben.
Önümüzde yok gibiydi çünkü.
Biri iniyor.
Adam indi. Bir canavar.
Squad's in the safe zone.
Vallahi yedi ölmedi ha.
Şimdi mi vuramayacağım?
Losing ground. Move it.
<laughs>
Özellikle vurmadı.
Ya oğlum yedi yedi de ölmedi diyorum ya. Adam panikten zaten geri gitti, ileri geldi.
Bu kamyona dikkat etmek lazım.
O kamyonu yanımıza alsak.
Gidelim çalmaya.
Fire sale's over. Adjusting price.
Ups.
Ne?
Sabit. Çabuk.
Şimdi AR bolmuş gibi sıktım zank diye aynı yerde. Uuu, dönüyordu gördün mü?
Salak. He?
Hava artistik yapıyordu değil mi?
Atladı. Havada vurdum. He aynen. Salak eğimimden çıkmıştı, atlayınca bir tek kafası gözüktü tekrar. Ay, ay. Armor box'ım var. Aa, UAV.
Requesting recon flyover.
Precision airstrike available.
Yatanları görelim abi.
Zank diye attın ya. Zank diye attın ya.
Ya oğlum atacağız, ne yapacağız? Burada duralım bence. Ne diyorsun?
Aynı kaderi yaşar mıyız?
Reloading.
Sadece şuradan bir C4 alsam. C4 vardır buraya da.
O arabayı falan kurma C4'tü.
Yok yok, kurmadım. Abi şu heliyi merak ettim ya.
Civarında savaşıp şey yok mu peki? Şarjör yaparken onu patlatman yok mu?
Onu yaparım zaten. Onun için koydum zaten. Ani bir zamanda tık tık yapayım. Şarjör şeydeyiz.
Yok, civarında savaşırken o şey.
Ha, yok yok.
Abi bu HDR'nin iyisini nasıl anlayacağım ben ya?
Ya senin ben şu ağzını sikeyim. İçime korku saldım. Bir de o yüzden ölürüm falan sonda. Pederin nasıl anlayacaksın?
Yani yerden alırken.
Birincisi 4 attachment olacak. 4 mermili olacak. Bak şuna benzeyecek. Bak yerden çıkan hali.
Aa.
Bak bir al. Sağ altta gözüken haline bak.
Sniper rifle here.
Mesela şuna bir baksana.
Dipçiğine falan yok. Bu yanlış. Dipçiğinden belli. Magazini ve barrel'ı şeyi doğru.
Changing mag.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Ya sen Big Game'sin ya.
Alayım abi silahımı. Biraz daha quick shot'a yönelik bu bendeki.
Here.
Gas is moving in. New safe zone located.
İbne işaret atıyorsun.
Ben
Moving.
Kırdım öbürkünü de.
bir yanlış diyor silahıma ya.
Öbürkünü de kırdım. Şöyle bir yere geçti.
Move. Switching mags.
Bırak o sniper'ı, sikerim ben ona. Bak 11 kilim var, daha adam vurayım biraz daha.
Al Tantom'a dönerim.
Yok yok.
Loading.
Ya bildiğin böyle Tom Clancy Ghost Recon'da sneak shot atıyorsun. Öyle oldu.
Şu daha mı iyi acaba? Alayım mı?
Abi şu heliyi merak ediyorum ya. Bu heli canım sıktı yani.
Enemy bird marked.
Bu kadar da değil yani, anladın mı? Hani benzin olmaması falan var ya.
Most Wanted yapıyordur belki.
Değil oğlum, değil. Yok, baktım haritada Most Wanted yok. Adam yani biz öbür baştan gelirkenden beri havada. Ha şeye kızıyorum. Bu tamam benzin yok.
Your squad made it to the safe zone.
Burası satıldı. Bu herif geri mi indi?
You've got gas moving in.
Olabilir.
Vallahi inmiş.
Abi benzin yok da. Yani bu da fazla yani Kerem. Onlar da bize deneyebilir. Böyle düştüğünde şeye geçecek gibidir.
Adam geldi sağımdan. Abi neye yattıysam göremedim ya.
Requesting airstrike.
Bu herifte wall var.
Target marked.
Önceden işaretle.
Squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Changing mag.
Ananı sikeyim ya.
Reloaded.
Ananı sikeyim ya.
Taking fire.
Adamları precision'a düşürttüm. Kerem ama ölmediler.
Düşürdün mü?
Ölmediler.
They're redeploying now.
Geliyorum.
Ölmediler.
Tamam. Gideceksen git. Gittiğin yere gel.
Bana oyna abi şöyle.
Moving here.
Bilmiyorum, oraya bir inip bana adam var yok bir şey demem lazım. Burada loot var.
Çatıya indim. Tam duymuyorum şu an. Geleyim mi yanına?
Burada loot var.
Found some loot here.
Gel gel gel.
Custom weapon here.
Amax. Sabit durma, sabit durma. Bizimkiler arkadan bakıyor.
Gulag closed until further notice.
Reloaded.
Hadi alacağını al, yukarı çıkalım.
Moving.
Loadout drop headed your way.
Aldım.
Changing mag.
Ya koşu yoluna precision attım. Tamam, bana pushlayacaklar diye. Buralarda kimse olmasın abi. Smoke var burada bak.
Ben nasıl bir perk aldım? Survivor var. Restock var. Alertness mı var ya?
Enemy UAV overhead.
Bunu bayılır mı?
Dur dur, dur, sıkıntılı burası.
Çıkış.
Şu tarafta durarak daha şey olur.
Enemy mark. Moving here.
Yan taraftan yiyeceksin. Yan taraftan yiyeceksin. Biraz geri gel. Biraz bana doğru oyna.
Squad mates are in the safe zone. Gas is inbound.
Dağda ilk vuranlardan bahsediyorum.
Copy. Loading.
Kanka şunu atıyorum, ne olur ne olmaz. Tek zaten bayağı bir süre kaybolmuyor.
Sniper var mıydı o yerde? Vardı değil mi ya?
Yok. LR vardı bir tane.
Enemy UAV is online.
Onu alıp geleyim mi?
Yok, bence şu an burayı terk etme. Tam o ara bunlar atlayacak çünkü.
Switching mags. Changing mag.
Kerem.
Mark the target. Moving.
Mermini fazla harcama.
10 remain. You're almost done here.
Bir tane daha çıkacak bu sisin içinden.
Cancel last. Moving.
Arkaya oynadı. O nasıl bir maskeymiş amına koyayım, sen oralarda takılabiliyorsun.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Loading.
Hadi be. Bizimkiler hala yukarıda.
Abi hala helikopter var ya.
Evet.
Reloading.
Benim bunu sniper çakman lazım.
Bizim arka taraftakiler hala yukarıda.
Benim 40 tane var mı hemen?
Loading. Moving here.
Tamam, bize sniper atıyor.
Sen sola dikkat et. Bir de bizim şuradakiler vardı.
Moving. Moving here.
Kerem.
Heliden sniper var.
They're gunning for me.
Aşağısıymış.
Let's get you out of this mess.
Görmüyor.
Head to the safe zone.
Cheers.
Gas is closing in.
Southeast.
Tamam.
Reloading. Switching mag.
Sağdakiler alana girdi ya. Bizim önümüze doğru bir yerlere girdiler. Kırdım havada ama.
Soldakini
Helal.
bir tane daha çıkıyor.
Yani şuraya falan gelmiş olabilirler ya.
Moving here.
Onun sıkıntısındayım. Bak sağdan sniper sıkıyor, dikkat et.
Tamam. 6'ya 8 bir tek ikili onlar.
Moving here.
Onlardan birini
Gel abi, aşağı indim.
Bir emin olayım abi etrafımıza. Solumuza kadar kimse yok. Burada birisi birisini öldürdü. Burada iki kişi var.
Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.
Tek ikili bunlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Burada bir ikili var. Burada bir tekli var.
Alan nispeten bize küçülecek de.
Moving. Disregard. Enemy visual.
Yani şunu bakmıyorken çıkıp vurmasım var da. O çünkü tam alana yakın.
Aa, şurayı in de ne istiyorsun? Soldakini görmeye çalışıyorum.
Solda da adam var. Kırık. Durma. Şurada ikililer. Biri düştü. Sağdaki bize sniper bakıyor.
Diğeri de hiç etine yedi. Az yaklaştı.
Üstteki tek kaldı.
Bir tane tekli.
Burada. Havada helikopter birisi, birisi o. Helal. Hadi bir roket moket bir şey çıksın benim loadoutlar.
Atladı, atladı.
Benim ben amına koyayım. Oh, başımıza gelenlere bak ya.
Bunu da çaldı.
Çok iyi maçtı, çok iyi maçtı.
İki mermi.
Hı hı.